Herkese Murat evegü yirmiye hoş geldiniz hepiniz. on beş gün bitti köydeyim. Hmm, hava, hava gerçekten çok güzel. Ama e, video yapmak istedim. Hmm, mesela bir saniye. Gerçekten hava çok sıcak, bayağı sıcak. Şöyle bir göstereyim. Köye geldim. Evet, geldim. Bir üç gün sonra, on beş gün önce video çekmek istedim. on beş günde artık dinlenme süreci bitti artık. Dinlenme süreci. Ve burada artık güzel güzel video yapacağım. İnşallah. Burada deniz var gördüğünüz gibi. Bir dakika. Böyle göstereyim. <coughs> Pardon. Odayı göstereyim hemen. Üçü altmış bir şekilde. Böyle. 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 Neyse. Böyle köye geldim. on beş gün, on beş gün bitti. Video çekmeye başlayacağım artık. Bundan sonra tabii bir daha on beş gün yapacağım ama daha bayağı bir sonra yapacağım. Burada yine bir kere yapacağım. on beş gün. Ne zaman yapalım bilmiyorum. Ama daha buradan daha yeni çıktım on beş güne video atacağım sık sık. Burada inşallah. Böyle göstereyim. Dün Doyu ay vardı. Ee, on beş gündeyim diye çekmedim video. Onun için kusura bakmayın.
Keşke çekseydim. Bugün onu koyardım video, YouTube video olarak. Neyse, düşünemedim. Evet. Köye geldim. Hmm. Artık burada videoyu çekmeye başlayacağım. Hmm. Zaten topluluk kısmında haber vereceğim ben size şıklıkta, yani şık oldu şıklıkta haber vereceğim topluluk kısmı. Bakmayı unutmaya çalıştım kısmı. Ee, mutlu olun diyorum. İşte aşağıda mı bir video çeksem ya? Yok, bakarız. Bakarız belki bir ineyim aşağı video çekerim. Şöyle inemem. İşte şu, şu demin çıktım yukarı eve. Hemen videoyu yapmak için belki akşam bir video belki yapmam ya, bilmiyorum. Yüz elli yüz elli bilmiyorum şu an. Hava gerçekten gerçekten çok sıcak hava. Sabah denize gittim çıktım, çok güzeldi deniz. Biraz soğuktu ama yine de güzel deniz. Öyle köydeki beşinci günü ilk video karşınızdayım. Artık buradayım ben. Bir dakika, bardağımı mı? Artık ben buradayım. Video atmaya çalışacağım işte efendim. Yine videosu olacağım. Köy, köyde video atmaya çalışacağım. Öyle. İlk video buydu. Başka bir videoda görüşürüz. Evet. Başka bir videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye.